بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. Merhaba, yirmi birinci ileri ders, ileri seviye derslerimize hoş geldiniz. Ee, bu ders aslında geçenki dersin devamında geliyor. Eğer hatırlarsanız mezhep, dinle alakalı bir metin okumuştuk. Şu an İslam dininin temelleri, yani o metnin devamındaki gelen bir metni okuyacağız. Ee, ki burada da önemli kelimeler var. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Mabaniye din İslam. Mabani yani esas, paye, yani İslam dininin esasları veya temelleri. مسلمانان معتقدند خدا یکی است و آن الله است. Ne diyor? Müslümanlar inanıyorlar ki Allah bir tanedir, yani birdir ve o Allah'tır. این عقیده توحید نام دارد. Bu inanç veya bu akide, akide var mı acaba Türkçe bilmiyorum ama bu inanç diyebiliriz. Bu inanç tevhid, yani ismi tevhiddir. Yani tevhid diyoruz ya. به عقیده آنان خدا فرستاده هایی دارد که مردم را به راه راست هدایت می کند. <clears throat> Peki burada anan dediği kimi kastediyor sizce? Bravo, Müslümanları kastediyor. Çünkü geçenki cümlede Müslümanlardan bahsetmiş. Şu ansa zamir kullanmış. Yani onların düşüncesini Allah'ın bazı peygamberleri var ki halkı doğru yola hidayet ediyor veya sevk ediyor. Ee, şu an ben peygamber dedim. Neden dedim? Çünkü eğer hatırlıyorsanız geçenki derste dedik ki ferestade aynen peygamber veya peygamber demektir. Ki Türkçe'de buna pe- peygamber diyoruz. Ferestade yani gönderilmiş. Aslında bize, halka doğru gönderilmiş insanları burada kastediyor ki onlara biz peygamber diyoruz. O yüzden ben bu ferestadeyi direkt peygamber çevirdim. <clears throat> Ama e, gönder, gönderilmiş insanlar da diyebiliriz ama biraz anlamsız kalır burada. Bir de rah rast. Rah rast aslında doğru yol demektir. Hidayet kerden de sanırım vardır. Hidayet etmek Türkçe'de, sevk etmek falan. پیامبران فرستاده های خدا هستند و آخرین فرستاده او محمد پیامبر اسلام است. Ee, diyor ki peygamberler Allah'ın gönderilen kişileridir ki, pardon ki değil ve ve on, e, en son gönderilmiş kişi, yani onun en son gönderdiği kişi Muhammed Peygamber İslam است. Yani İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed'dir. Name in asl dini nebuvvet است. Bu dini kaidenin ismi nebüvvettir. Nebüvvet Arapçası yani peygambere inanmak. Tevhid de Arapçaydı, yani Allah'ın bir tane olduğunu, yani Allah yani Allah bir tanedir. Ona inanmak, ona tevhid diyoruz o kaideye.
همچنین مسلمانان به زندگی انسان در آخرت عقیده دارند. Yani ayrıca, همچنین yani bunu da veya ayrıca. Yani bir şey diyecek, onu da teyit ediyorlar. Onu demek istiyor. Zaten hem kelimesi var. Yani hem, yani bunu da işte inanıyorlar, bunu demek istiyor. Ki ben bunu ayrıca diyorum. Ayrıca Müslümanlar ahiret, insanın yaşamının ahirette olduğuna da inanıyorlar. Akide daran. Yani bu inançları da var. Ki parantezde ne yazmış? İman daştan. Yani akide daştan ve iman daştan aslında ikisi de birdir. Eğer bir şey inanıyorsan orada imanın var yani. Kelime olarak aynı şey. Yani zendegi cavid insan pes az merg ağaz mi şavad. Yani insanın e, cavid yani hiç bitmeyen, sürekli devam eden. E, diyebiliriz ki insanın devam edici yaşamı veya bitmeyen yaşamı ölümden sonra başlıyor. Cavid veya cavidan ikisi de, ikisini de diyebilirdi. Yani hiçbir zaman bitmeyen, her zaman devam eden veya her zaman yaşayan. این اصل معاد نامیده می شود. Bu kaide maad isimlendiriliyor. Arkadaşlar bunlar Farsça değil. Yani bunlar İslam terimleri olduğu için e, bunlar hepsi Arapça. O yüzden belki anlamını anlamayacaksınız şu an. Maad dediğimiz zaman yani ahirete inanmak. Aynen ki bu da nebuvvet dedik, yani peygambere inanmak veya yukarıda tevhid dedik, yani Allah'ın bir tane olduğuna inanmak. Yani bunlar terimler. Ezberlememiz gerekiyor. همه مسلمانان روزانه پنج بار نماز می‌خوانند. Diyor ki tüm Müslümanlar günlük, ruzane, günlük beş kere namaz kılıyorlar veya namaz okuyorlar. این نمازها عبارتند از صبح، ظهر، عصر، مغرب ve eşa. Diyor ki bu namazlar şunlardan ibarettir. Sabah, öğlen, öğleden sonra, ikin, ikindi, mağrib ve akşam ve yatış namazı. Pardon, ben biraz e, belki doğru telaffuz etmiyorum ama siz bence anlamışsınız beni. همه مسلمانان در ماه رمضان روزه می‌گیرند. Tüm Müslümanlar Ramazan ayında oruç tutuyorlar. Bakın e, burada çok ruzla oynanmış bir şeylerimiz var. Kelimelerimiz, kelimelerimiz var. E, bakın bir tane ruzane demiş. Bir tane ruze demiş.
Öbürünü zaten bulamadım ama <laughs> ruz. Eğer ruz yazsaydı yani gün. Bakın ruzane olduğu zaman günlük, ruz zaten gün, ruze oruç. Yani birbirine çok benziyor ama böyle bir farkı var. Yani bu sadece H geldiği zaman oruç oluyor bu. Bunu günlük veya günde alakalı bir şey tercüme etmeyin. Ruze gereften de mastar şekli yani oruç tutmak. Yani az azan sobh ta azan mağrib çizi nemikhorand. Diyor ki yani sabah ezanından e, mağrip yani akşam ezanına kadar bir şey yemiyorlar. Çizi. Çiz şey demek. Çizi yani bir şey. Bir şey yemiyorlar. E, hatta konuşmalarda mesela Türkçe diyoruz ya şeydir, şey ya böyle mesela bir şey unutmuyoruz ya, pardon hatırlamıyoruz ya böyle şey şey diyoruz. Farsçada çiz diyoruz. Çize, çiz, hmm, böyle mesela belki filmlerde duymuşsunuz. همه مسلمانان معتقدند در صورت توانایی باید دست کم یک بار به زیارت خانه خدا به نام کعبه بروند و حاجی شوند. Diyor ki tüm Müslümanlar inanıyorlar ki, bakın burada çok güzel bir şey var. Der surete tavanayi. Yani eğer imkan olursa, eğer yapabilirsen, yani burada kesinlikle yapman gereken değil. Der surete tavanayi yani eğer gücün yeterse, işte yapabilirsen, imkanların olursa, bayed dast kem yek bar be ziyaret khane khoda. Cümle de o kadar uzun ki bitmiyor. Be nam Kabe beravand ve haci şevand. Gerekiyor. Ne gerekiyor? Dast kem. Dast kem yani haddi akal yani en azından. Yani eğer yapabiliyorsan en azından bir kere Kabe isimli, Allah'ın Kabe isimli evinin ziyaretine gitmeliler ve hacı olmalılar. Be in sefer hac gofte mişevad. Bu yolculuğa hac deniliyor. Sefer yolculuk demek. Zaten sanırım Türkçe'de kullanıyoruz bunu. Sefer, yolculuk. همچنین مسلمانان بخشی از مال و ثروت خود را به نیازمندان می‌دهند که به آن زکات گفته می‌شود. Hemçenin bunu daha önceden öğrendik. Hemçenin ayrıca diyor ki Müslümanlar ayrıca kendi mal, bakın kendi mal ve servetlerinden bir kısmını, ra var burada ismin iyi hali bir kısmını e, muhtaçlara veriyorlar. Niyazmendan. Bakın niyaz zaten niyaz duymak, işte ihtiyaç duymak. Niyazmendan kişiler. Biz bunu bir sıfat olarak kişilere diyoruz. Yani gerek, gerek pardon <laughs> ihtiyaç duyan, duyan kişilere veriyorlar ki ona da ne deniliyor? Zakat deniliyor. Gofte mişevet. Ona da zekat deniliyor.
Evet, bu dersin de sonuna geldik. Ee, umarım ki güzel bir ders olmuştur. E, zaten önemli kelimeler e, biraz göze batarak şekilde yazılmış, bol şekilde yazılmış. Onları da hepsini teker teker anlamını söyledik. Ee, eğer bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda yazınız. Gelecek derse kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.